Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletimde ne var çekiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu benim tabletim arkadaşlar. Ee, buradan böyle en son eklenen oyunlarım falan var burada. Çok az oyun var. İşte arkadaşlar, e, yani o kadar o kadar fazla, hatta hiç fazla oyun bulunmuyor arkadaşlar. Boom Beach Frontlines bu arada kanalımda videosunu çektim. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Crash on the Run var. Bu oyun da çok güzel, Subway Surfers'ın çakması bildiğiniz ama bayağı güzel. Ravit bu Gartic nokta i o gibi ama da e, yani botlar e, size cevap veriyor. Quest Answer burada e, gerçek kişilerle yarışıyorsunuz. Diyelim sarı bir meyve söyle diyorsunuz. Sarı bir meyve söylüyorsunuz. Atayım, atıyorum limon. O kadar yani. Lego Star Wars The Force Awakens oyunu arkadaşlar. Ee, sonra Subway Surfers var. Şu anda Kerem var yanımda.
Ve bombişe girdik.
Arkadaşlar arkadaşlara daha oyunlarımızı tanıtmadık. Dur.
Dur.
Subway Surfers var arkadaşlar bir de. Şu anda rahat oynayayım diye tutuyorum elimde. Bu arada arkadaşlar e, Boom Beach Frontlines'ta adım arkadaşlar Fishy.
Ebeli boldi.
E, e,
Benim adım da Kerem. Yok Mert Mert. Benim adım Mert.
oyunda adı Mert, gerçekte adı Kerem.
Evet. Gerçekte adım Kerem.
Kardeş.
Kardeşimin ismini koydum.
E, evet arkadaşlar, bu oyun acayip güzel arkadaşlar. Sıyıcı karakterini açtık arkadaşlar. Nişancı Kulesi'nde açtık. Yardıkçılar. Ben de ki aa bakın savunmalar, araçlar, güç kaynakları. Hangisini seçeceksin Kerem?
Ben Tarık'ım.
Taarruzcu. Almak istiyor musun?
Hayır. Hayır. İstemiyorum, hayır.
Bu arada oynarken yüzünü gösterelim. Arkadaşlar durun, iki dakikaya geliyorum.
Aa, ev var.
Arkadaşlar bakın.
Hayvan. Hadi çık çık, bizim kulemizi yok edemezsiniz.
Bakın arkadaşlar, Kerem'in e, şu anda oynayışı.
Ee,
Oyunumuzun logosunu çıkartmış. Oyunun.
çık. Aslında ben de o a a la la la
Durdurdum. Arkadaşlar yanına geldim Kerem'in şimdi. Tek. Kerem söyleme müziği, telife girecek.
Neyse söyle. Söyle istediğini.
O koşmayı oynuyoruz.
Bakın arkadaşlar. Şu anda kamerası şu anda neresinde?
Kafamda.
<laughs> Kafamda değil. Keşke, keşke arkadaşlar bir tripod olsa da yok arkadaşlar.
Aa, bir daha alabilir.
Ee, burada
Ama annem bana seneye şey alacak. Ne diyeyim?
su geçirmez kamera.
Hadi gönder.
Bakın. O ne oldu gönder. Bakın.
He go says
Şimdi Kerem'i çekmek için şuradaki peçeteyi kullanıyorum.
toxic.
Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz Kerem'i. Şu anda ben de çıkıyorum.
Here we go. Victory!
Helal. İyi geldi mi? Geldi mi?
Ya neden sekizinci oldu beni? Ama pesa toxic. Ooh,
Bu arada kamera nerede sence?
Peçeteleyin içinde.
Yeni bölge açılmış. Aa.
Evet, son.
Keşfet bakalım. Mega yaratık. Aa, on dört dakika. Atla be.
Dur, ben alacağım.
Mega yaratık sandıklarda. Yeni sandığımız birazdan olacak.
otuz dakika. Altı. Ben yapacağım.
Boom. Bu sandığı.
Aa, papi kulesi çıktı.
Nişancı. Bu ne? Allah altmış beş istiyor. Bakın arkadaşlar şu anda Kerem bu burada. Şu anda ben şu anda beni görüyorsunuz arkadaşlar. İkimiz de aynı Bugs Bunny tişört giydik.
Easy.
Bu arada e, shorts attım bununla ilgili. Kopya ikili diye. Savunma var.
Mega bir.
Oo! Mega yaratık ama açılmadı. Sen ne al? Taarruzcu alacakmış Kerem arkadaşlar şu anda. Taarruzcu aldı. Ah artık sen de pardon.
Pardon demeye hiçbir şey yok. E zaten bir video çekerken de yaptı.
Şu anda arkadaşlar e, tabletimde ne var çekiyorduk arkadaşlar. Şu anda Kerem oyuna daldı. Doneka bulmadı. <laughs> Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Adım benim Fişi. Arkadaşlar F S büyük sadece F S. Yani şöyle F I S H H Y. Arkadaşlar bu kadar.
Easy ama ben toxic.
Oo, mega yaratık. Arkadaşlar bu maçtan sonra boom, boom sandığı açacağız. Keskin nişancı. Bir tanesini satın al bari. Aktive. Siper almak için alanlar da var.
Evet biliyorum.
Sıyıcı güzel bir karakter. Ama hasar konusunda çok kötü.
Var. Hadi.
Bu arada arkadaşlar sürekli arka planda yani a-, kamera arkasından birileri geliyor. Yandan saldır bari. Oo.
Sekiz neden ya?
Oo, mega yaratık var orada. Dur, adamların üstüne salarsın onları. Yardımcılar arkadaşlar pek güzel bir kart değil. Ta-, tavsiye etmem buna ama, e, güzel yardım ediyor. Mega yaratık arkadaşlar güzel bir kart. Acayip güçlü. Ah. Şey Clash Royale'de oynayanlar bilir. Oradaki e, golem gibi aynı. Oh. Kerem şu nişancı kulesine vur bence. Ah. Şey, zırhlı araç al. Aa bak zırhlı araç. Aldın. Şu anda Kerem arkadaşlar zırhlı araç aldı. Oyun oynuyoruz. Arkadaşlar şu anda çok güzel. Ah, B yok edildi. Hemen hemen alalım. Fıtı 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 fıtı. Ah. Şu anda arkadaşlar e, priz burada. Adaptör bağladık şarj olsun diye.
Ve altıncı. Ama Wednesday. Adamın adı Wednesday. Ah, boom sandığı.
Hadi.
Oo, büyük sandık aç. Mega yaratık çıkabilir. Elmas. Makineli tüfek. Sandıkçılar. Ah! Neyse, boom sandığımız var. Sonra bunları yükseltiriz. Boom sandığı. Ah be! Ne hiç çıkmıyor bu. Mega sandıktan çıkabilir. Ee, mega sandığa ne kadar kalmış Kerem bakalım. Oho! Mega sandık başka yok. Mega sandık yok. Var ama en sonda var. Dört. Ah, dur dur bekle. Kart yükseltecektik arkadaşlar.
Başka bir oyuna girelim. Ee, oyunda şu.
Çok az oyun var arkadaşlar.
Ya neden?
Buradan Everrun diye bir oyunu var Kerem, oynamak ister misin?
Everyone ne?
At oyunu. Bak burada gözükmüyor ama. Eğlence bölümünde bak.
Everyone. Stand up.
At oyunu.
Bu de.
Tıkıdak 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 tıkıdak.
Eninde eninde Slaven.
Ne diyorsun bu? Patch.
Bitch.
Aa, tam taklidini yaptın sen.
Bitch.
My Little Pony gibi. Şu anda arkadaşlar ekranımızdaki böyle mavi bir yaratık var arkadaşlar.
Ne oluyor?
O yaratık aynı Ela'ya benziyor Minecraft'taki. Hatta
Tap on the forest spirit and they'll take you
onu çok
First.
to the guardians.
Have to decide this.
Tap on the forest spirit.
Tabin short
PlayStation'dan arkadaşım çevrim çalıyor. Bu arada Teoman, izliyorsan burayı, bu videoyu sen çevrimiçi oldun.
Arkadaşım nasıl?
Tap on the forest spirit and they'll take you to the guardians.
At oyunu oynuyoruz.
Neden bu açıklanmıyor?
Çekmiyorsunuz mu? He.
Çekiyoruz.
Aa, bu ne?
Violet.
Aa, atlar var burada.
Ana.
Ama burada puan, senin puanın, senin puanın en dandik ata gidiyor.
Lily.
Aa, Lily.
Haydi ben gidelim. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi sen oynarsın.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Böyleydi at oyunu arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.